Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen karakteri alacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeni gelen karakter. Zaten her yeni gelen karakterde böyle videolar çekiyoruz.
G'day, you bacon beauties.
Alı. Nasıl okunuyor bu be? Şimdi burada biriktirdiklerimiz var. Açak şunları. Direkt alak kredileri. Gerçi yetmez ki. Neyse açak tek tek. Aa, efsanevi. Direkt karakter çıkar mı? Hiçbir şey çıkmıyor be. Hı, sonuna geldik. Şu efsaneviden ümitliyim. yüz kredi daha. Hayal. Yıldız gücü çıkıyor be. Şuradan da var.
G'day, you bacon beauties.
Bununla da biriktirdim. Belki buradan bir çıkar. Çıkmaz ki. Bundan çıkmazsa hadi be. Destansı kredi. Kostüm verdi ya.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Elmas. Hadi efsanevi. Bence verir. Allah seni kahretsin he. Oyun. Ne şımardı be. Gizemli. Ulan niye çıkmıyor ya? Oyun sen yapacağın işi harbi. Krediyi çok görüyor be. Hadi efsanevi. Oh, verdi beş yüz kredi. Helal be.
Açamadık ki, Allah kahretsin. Şunları açak. Kredi star hediyesi verecek. Ama bir şey çıkmalısın be. Şş. Oo. Bu ne? İkinci kayıt seviyesine ulaştın. Şeyle falan gitmese iyiydi be ustalıklar. Bu ne böyle saçma sapan. Destansı adı kredi. Hayır. Ama gizemliden bence çıkar. Oy, açtık. Ve
G'day, you bacon beauty.
geldi. Allah. Nasıl okunuyor hiç bilmiyorum ya. Ali aşk bataklığın utangaç tamam ya, neyse geçek. Bununla da açmaya gerek yok. yüz elli üç yüz elli dört K paramız var. Şunu maxlayak.
Flatten like roadkill.
Bunu arkadaşlar sıralamaya katacağım.
With law. <laughs> One with mulch, mate. <laughs> Didn't mean to blow you.
Bir dahaki videoda seviye onda kalsın.
Much.
Aç her şeyi maxlayak. Hı. Bir maç oynayak bakalım.
<laughs> Watching brawlers from the bush.
Oynayak bakalım bununla. Nasıl bir karakter?
<laughs> Watching brawlers from the bush.
Allah Allah. Mortis gibi.
Ah, go back to the bush, you bogan! Oh, your scream is cute!
Ne bileyim, çözemedim be. Değişik karakter. As.
You can't hide from me, mate. Uh, time to
Aksesuar. Hmm. Oğlum kasıyor. Özel ne? Görme ne oluyor?
nice try, you drongo!
Kastı ya.
Willow! You watching? Because I'm watching you. I know your move.
Bakacağım şu özel gücü bir daha.
Camera, ready, rock.
Eh. Pek fazla sevemedim karakteri de. İyi.
Not for me, mate.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.